Kıymetli meclis üyelerimiz, kıymetli basın, hepiniz hoş geldiniz. Üçüncü birleşim için sessiz olursanız yoklamaya başlıyoruz.
Başlayayım mı? Zeydan Karalar, Akif Kemal Akay, Fatih Mehmet Kocaispir, Soner Çetin, Hülya Erdem, Bilal, Bilal Uludağ, Kazım Özgen, Kasım Karaköse, Saadettin Aslan, Necip Topuz, Mustafa Çay, Ahmet Sel, Türkeş Filik, Remzi Ergü, Mustafa Akgedik, Mustafa Şahin Gökçe, Abbas Topak,
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen yerinize oturun, yoklamayı bitirelim.
Abdullah Avcı, Abdullah Kaçar, Ahmet Akpınar, Ali Yaşar, Arif Yüceli, Askeri Dağlı, Atilla Göktaş, Bahadır Ceyhanlı, Cafer Boyraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Cihan Şener, Durmuş Taşpınar, Elif Uzun, Erdal Hatipoğlu, Firdevs Cingözler, Furkan Bozkurt, Güngör Geçer, Hatice Yılmaz, Haluk Sığınç, Hasan Dönmez, Hasan Karaoğlu, Hüseyin Güngör, İhsan Topçu, İlker Önük, İsmet Yüksel, Kemal Çelik, Kemal Şahin, Leyla Karakaş, Lütfi Ceyhan, Mehmet Ali Erzin, Mehmet Dayanıklı, Mehmet Sertaç Durak, Mehmet Yapıcı, Metin Boğa, Muhammed Bayram, Murat Duman, Murtaza Kılçık, Mustafa Bayar, Mustafa Demirtaş, Mustafa Ekici, Mustafa Fidan Vursavuş, Nusret Saçlı, Ozan Gülaşlı, Rafet Aman, Recai Mercimek, Recep İzci, Ruhi Gül, Serdar Seyhan, Sevilcan, Süleyman Göçer, Şinaz Tutar, Tahsin Şahin, Vedat Cengiz, Vedat Gündoğan, Vedat Özder, Volkan Bayrakçı, Yasemin Şule Özülk, Yusuf Arısoy, Yusuf Eroğlu, Yusuf Sırkıntı, Zafer Koç.
Çoğunluğumuz vardır. Birleşimi açıyorum. Mazeret dilekçemiz var mı?
Var başkanım. Adana Büyükşehir Belediyesi on bir sıfır bir iki bin yirmi üç tarih-, tarihinde gerçekleşecek olan meclis toplantısına şehir dışında olduğumdan dolayı katılamayacağım hususunda bilgilerinizi arz ederim. Yasemin Şule Özülkü.
Mazeret dilekçelerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir önceki meclis tutanakları tarafınıza dağıtıldı. Maddi hata itirazı olan var mı? Yoksa bir önceki meclis tutanaklarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı maddemiz var mı?
Var başkanım. Adana Büyükşehir Belediye Meclis Başkanlığı'na ilimiz İmamoğlu ilçesi, İmamoğlu Mahallesi konut alanı olarak planlı ola-, olan altı bin sekiz yüz yetmiş altı parselin yirmi bin metrekarelik kısmında sosyal tesis alanı yapılmak üzere hazırlanan ve İmamoğlu İlçe Belediye Meclisi'nin sıfır beş sıfır bir iki bin yirmi üç tarih ve iki bin yirmi üç bölü bir sayılı kararı ile yetki devri yapılan sahaya yönelik bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Plan Değişikliği ile bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan değişikliğine yönelik gerekli meclis kararını alınmak üzere meclis gündemine alınmasını arz ederim. Recep İzci, Atilla Göktaş.
Maddenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başka yok değil mi? Gündem dışı söz almak isteyen var mı? Buyurun Cemal Bey. Cemal abi şeysiz olmaz ya.
Haberin olsun. Doğru. Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, kıymetli misafirler, saygıdeğer basın, hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Aslında e, hani konuşmayacaktık ama e, gazetelerde, yerel basında okuduğumuz ve daha önceden bize vatandaş şikayeti olarak da iletilen bir konuyu arz etmek istedim Sayın Başkanım. Özellikle Karataş bölgesinde, Tuzla ve Bahçe bölgesinde vidanjörlerle alınan, ASKİ tarafından e, alınan e, lağımlardaki fosfat çukurlarından alınan e, atı, atıkların yine e, devlet su işlerine ait ve şu anda kullanılan e, drenaj kanallarında boşaltıyla ilgili basında bol miktarda hem fotoğraf hem haber var. Bu konuda ASKİ'nin e, yapması gereken şeylerin başında bu fosfaptik çukurundan alınan malzemelerin e, tekrarından insanların kullanmış olduğu e, özellikle e, bahçe ve Tuzla'da işte marul yetiştirici, karpuz yetiştirici bu drenaj kanallarından e, maalesef su kullanılmaktadır. İşte e, buraya atılan e, atıkların E, tarlalarda yetiştirilen işte maruldu vesaire diğer e, ürünlere sirayet ettiği ile ilgili işte değişik hastalıklara e, meydan verdiği bilinmektedir. Bu konuda ASKİ'nin e, çok acil bu gibi e, atıkların bu o, alanlara boşaltılmaması gerektiği ile ilgili tedbir alması gerektiğini düşünüyorum. Ee, çok acil e, bu durumun düzeltilmesini talep ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz.
ASKİ'den söyledim başkanım. ASKİ'den. Şimdi efendim şöyle, başkanım şöyle, e, daha önceden bize bununla ilgili biliyorsunuz bilgiler geliyordu. Siz de biliyorsunuz. ASKİ'nin bu konuda acil bir çalışma yapmasını talep ediyoruz. Bu kadar. Teşekkür ediyorum. Bilgi doğru başkanım.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Başka gündem dışı söz almak isteyen var mı? Yoksa gündemin yirmi beşinci maddesi.
Evet, komisyon raporlarının bağlayıcı bölümü.
Konunun komisyonlarımızca yeniden yapılan incelemesinde kara, pardon.
Çıkmadı. Askeri abinin bir teklifi var. Yarın saat on ikide Seyhan Oteli'nde sizleri yemek yemeye davet ediyor. Herkesi davet ediyormuş. Basını da artık misafir bulduğunu yer. Yarın saat on ikide Seyhan Oteli'ne bekliyor asker abi herkes. Evet, gündemin yirmi beşinci maddesi komisyon raporu.
Konunun komisyonlarımızca yeniden yapılan incelemesinde Karataş Belediye Meclisi'nin Karataş Belediye Meclisi'nin sıfır iki on iki iki bin yirmi bir tarihli ve elli yedi sayılı kararıyla kabul edilen Karataş ilçesi Bahçe ve Tuzla Mahallesi'nin kırsal mahalle niteliğinin kaldırılmasına ait teklifin dairesine iadesine beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Arkadaşlar sessiz.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
yirmi altı.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Faruk Tunaz isminin verilmesine ait teklifin diğer isim değişiklikleri teklifleriyle bir arada değerlendirilmek üzere dairesine iadesine beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
yirmi yedi.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Sarıçam ilçesi Sofulu mevki yedi yüz otuz ada beş parsele yönelik hazırlanan ve Sarıçam Belediye Meclisi'nin sıfır altı on iki iki bin yirmi iki tarihli ve elli dokuz sayılı kararıyla onaylanan bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin kabulüne beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Sarıçam ilçesi Göztepe Mahallesi, Suluca Mahallesi ve Müminli Mahallesi'nde trafo alanı oluşturulmasına yönelik Sarıçam İlçe Belediye Meclisi'nin sıfır beş sıfır dokuz iki bin yirmi iki tarihli ve kırk iki sayılı kararıyla onaylanan bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin kabulüne beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
yirmi dokuz.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Seyhan ilçesi Şakirpaşa Mahallesi dokuz yüz elli dokuz oda yüz bir parsele yönelik hazırlanan ve Seyhan İlçe Belediye Meclisi'nin sıfır altı on iki iki bin yirmi iki tarihli ve yüz on yedi sayılı kararıyla onaylanan bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin kabulüne beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Seyhan ilçesi Tapu'nun Ulu Cami Mahallesi yüz otuz üç ada bir ve beş parseller ile civarında park ve meydan alanı oluşturulmasına yönelik hazırlanan koruma amaçlı bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Plan Değişikliği ve bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin kabulüne beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Konunun komisyonlarımıza yapılan incelemesinde Kozan ilçesi Güneri Mahallesi yüz altmış iki ada bir parsel ve yüz on iki ada bir parseller ve çevresinde ilkokul, kreş ve yeşil alan oluşturulmasına yönelik hazırlanan ve Kozan Belediye Meclisi'nin sıfır iki on bir iki bin yirmi iki tarihli ve yüz elli bir sayılı kararıyla onaylanan bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin kabulüne beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
otuz iki.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Çukurova Belediyesi ile ortak proje kapsamında yapılması planlanan Jakaranda Ormanı ve Çocuk Yaşam Köyü için Çukurova Belediye'miz ile protokole imzalanması hususunda Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'a yetki verilmesine ait teklifin iadesine beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
otuz üç.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde merkez otogar içerisinde bulunan tuvaletin ücretinin üç T L olarak güncellenmesine ait teklifin kabulüne beş bin iki yüz on altı sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
beş lira olabilir.
otuz dört.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi iki mali yılı ücret tarifesi ek talebine ait teklifin müdürlüğüne iadesine beş bin iki yüz on altı sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
otuz beş.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Adana Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraki olan Yeni Adana İmar İnşaat Ticaret A Ş'nin sıfır altı on iki iki bin yirmi iki tarihli yönetim kurulu kararı ile şirketin altmış dokuz milyon yüz yirmi bin T L olan sermayesinin yetmiş milyon sekiz yüz seksen bin T L artırılarak yüz kırk milyon T L'ye yükseltilmesine ait teklifin kabulüne beş bin iki yüz on altı sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Evet Sayın Başkan, gündemin otuz altıncı maddesinin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesi.
Maddenin belirtilen komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin otuz yedinci maddesinin İmar ve Bayındırlık, Kent Ekonomisi, Kadın Erkek Eşitlik Komisyonlarına havalesi.
Maddenin belirtilen komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin otuz sekizinci maddesinin Şehit Teğmen Alemdar ismini verilmesine ait teklifin İmar Bayındırlık, Eğitim, Kültür, Gençlik, Spor ve Ulaşım Komisyonlarına havalesi.
Maddenin belirtilen komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin bundan sonraki maddesinin bir sonraki oturumda görüşülmesi.
Bir sonraki birleşimin on iki Ocak iki bin yirmi üç Perşembe günü saat on dörtte toplanmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.